Hacıbektaş Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Arif Yoldaş Altıok, seçim ofisi açılışında veremeyeceğim hiçbir hesabım yok diyerek çok ama çok net konuştu. Nevşehir'in Hacıbektaş ilçesinde Arif Yoldaş Altıok tarafından Seçim İletişim Ofisi açıldı. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşen açılışa Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Kırşehir Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Bülent Yumuş, Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir Belediye Başkanı adayı Mehmet Bilgin, Cumhuriyet Halk Partisi Hacıbektaş Belediye Başkanı adayı Arif Yoldaş Altıok, Cumhuriyet Halk Partisi Hacıbektaş Belediyesi İlçe Başkanı Şenol Taşdemir, Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir İl Başkanı Baran Genç, Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir Kadın Kolları Başkanı Yeliz Topraktepe katıldı. otuz bir Mart seçimlerine adım adım yaklaştığımız şu günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Hacıbektaş Belediye Başkanı ve yeni dönem için aday Arif Yoldaş Altıok çalışmalarına ağırlık verdi. Süreci ilçe merkezine açtığı Seçim İletişim Ofisi ile başlayan Altıok, burada il yönetimi ve ilçe yönetimi ve partiler yalnız bırakmadı. Yıllardır bu memleket hizmete aç kaldığını ve yıllardır bu memlekette büyük işler yapılamadığını dile getiren Altıok konuşmasında,
Evet, iki bin on dokuzda her şey sevmek ve inanmakla başlar diye yola çıkmıştık. Ve hiç unutmuyorum, o gün burada on beş milletvekilimizle beraber Hacı Bektaş'a bir söz verdik. Hacı Bektaş hak ettiği bir yerde değil. Hacı Bektaş'ın birçok şeye ihtiyacı var. Hacı Bektaş'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var. Hacı Bektaş'ın kardeş belediyeciliğe ihtiyacı var. Hacı Bektaş'ın hizmete ihtiyacı var dedik. Ve bütün milletvekillerimiz burada söz verdi. Dün aynı videoyu bir kez daha izledim ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden gurur duydum. Verilen sözlerin benim bile hayal etmediğim noktasına hep birlikte getirdik ve bundan sonra da getirmeye devam edeceğiz. Şunu özellikle söylemek istiyorum. Beş yıldır Hacı Bektaş'ta onur duyduğum, gurur duyduğum ve dünyanın en önemli görevini yapıyorum. Bu şerefe layık olmaya her zaman çalıştım ve şunu söyledim. Veremeyeceğim hiçbir hesabım yok. Hacı Bektaş'ta, Hacı Bektaş Belediyesi'ne iki bin on dokuzdan itibaren üç defa İçişleri Müfettişi geldi. yirmişer gün Hacı Bektaş'ın hesaplarını didik didik inceledi. Yetmedi. Nevşehir Belediyesi iki defa müfettiş gönderdi. Ve iki defa bizim hesaplarımızı didik didik incelediler. Ve şeref duyuyorum ve gurur duyuyorum. Bir liralık akçeli işini bulamadılar ve giderken de teşekkür edip gittiler.
Buradan söylüyorum, buradan söylüyorum, tekrar söylüyorum. Yüreğe yeten, elinde bir tane belgesi, elinde bir tane donesi olan varsa ben kendi adıma İçişleri Bakanlığı'na kendimi ihbar edeceğim. Gelsinler yirmi gün, otuz gün, elli gün denetlesinler. Ve hatta şunu da söylüyorum. elli milyonluk bütçe yönetiyorum. Bir yıllık bütçemiz elli milyon. Bütün arkadaşlarımıza, buradaki bütün herkese diyorum ki gelin muhasebe birimimize başvurun. Beş yıl boyunca nereye ne harcamışım, kuruşu kuruşuna hesabını vermezsem ben yarın bu görevi bırakacağım. Bu kadar da net söylüyorum. Biraz heyecanlıyım çünkü bunu samimiyetle söylüyorum. Bakın burada birçok dostlarımız var dışarıda. Bu Arif Yoldaş Altıok için değil. Bu Hünkar Hacı Bektaş Veli felsefesi, Anadolu aydınlanması, Mustafa Kemal Atatürk'ün Hacı Bektaş'a verdiği önem ve Hacı Bektaş için bu insanlar geliyor buraya. Burada gönül gönüle oluyoruz. bir milyon yüz altmış bin canımıza beş yıldır hizmet ediyoruz ve bunu üç milyona da çıkartacağız, beş milyona da ve bu kısıtlı imkanlarla Hacı Bektaş'a gelen canlarımıza ve Hacı Bektaşlara hizmet edeceğiz. beş yıl daha hizmet edeceğiz. Ondan sonra da ben halkımıza teşekkür edeceğim ve ondan sonra bizim canımızdan bizle birlikte omuz omuza yürüyen Cumhuriyet Halk Partisi ilkelerini, ahlakını taşıyan bir arkadaşıma da bu görevi devredeceğim. Bu kadar da net söylüyorum arkadaşlar. Ben bazıları gibi iki dönem yapayım, üç dönem yapayım, seçilemedikten sonra beş dönem aday olayım, altı dönem aday olayım, ben olmazsam memleket yansın. Kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada net söylüyorum. Son beş yılımda görev alacağım, alacağımdan da hiçbir şüphem yok. Bu güzel insanları gördükten sonra, bu güzel kadınları gördükten sonra ve arada şunu da söylemek istiyorum. Bugün Sevgililer Günü, birbirine sevgiye, saygıyla yaklaşan tüm güzel insanların Sevgililer Günü de kutlu olsun. Evet, iki bin on dokuzda da söylemiştik. Sayın Vekilimin de dediği gibi yaptıklarımız, yap, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı. Hayal bile edemiyordum, emin olun. Öyle zorluk dönemde bir beş yıl geçirdik ki. İlk önce seçildik, aradan bir, bir, bir yıl belediye başkanlığını öğrenmeye çalıştık. Bu kadar net söyleyeyim. Ondan sonra Dünyanın farklı felaketlerinden bir pandemi mücadelesiyle karşı karşıya geldik. Pandemi bitti dedik. Hadi biraz yol alalım dedik. Ondan sonra ekonomik kriz patladı. Hacıbektaş Belediye Başkanı olduğumda biz mazotun litresini altı buçuk liraya alıyorduk. Sonra çıktı kırk liraya. Maliyetlerimiz beş katına altı katına çıktı. Onu da bertaraf ettik. Ondan sonra bir deprem belası çıktı. Ama şunu söylemek istiyorum. Önümüzdeki yıllarda inşallah olmaz ama yine ekonomik krizler, yine sıkıntılarla karşı karşıya geleceğiz. Ama şuna bu kadar eminim ki yanımızda, arkamızda bu Altıok olduğu sürece, bu Cumhuriyet Halk Partisi olduğu sürece bu Hacı Bektaş'a bir beş yıl daha güzel hizmetler yapacağımıza size söz veriyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi için Hacıbektaş bir Çankaya'dır. Hacıbektaş bir İzmir'dir. Hacıbektaş için de Cumhuriyet Halk Partisi hizmettir, emektir. Ve bu böyle devam edecektir. Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak adayımız Arif Yoldaş Altıok'un arkasındayız, destekçisiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü, il örgütü hep beraberdir, hep beraberdir, birliktedir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi her zaman olduğu gibi bu kez de Hacı Bektaş'ı kazanacaktır. Ve Hacı Bektaş'tan tüm Nevşehir'e, tüm Türkiye'ye ışık olacaktır ve Cumhuriyet Halk Partisi gücünü gösterecektir. Bunda hiç kuşkumuz olmadı, bundan sonra da olmayacak.
Sayın Kayseri Milletvekilim Aşkın Genç, Kırşehir Belediye Başkanım Selahattin Ekicioğlu, Nevşehir İl Başkanımız Bülent Yumuş, Kırşehir İl Başkanımız Baran Genç, önceki dönem milletvekilimiz Sayın Faruk Saraslan, Nevşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Bilgin, Acıgöl Kozaklı Belediye Başkan adaylarımız, İl Genel Meclisi üyesi arkadaşlarımız, bütün ilçe başkanlarım, kadın kollarımız, il yönetiminden arkadaşlar, gençlik kollarımız. Gönlünde Atatürk, Cumhuriyet ve Cumhuriyet Halk Partisi sevdası olan bütün arkadaşlar, hoş geldiniz. Konuşmama Hacıbektaş halkına teşekkür ederek devam etmek istiyorum. on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve saygıdeğer Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na güvenimiz tam diyerek yüzde doksan bir nokta altı oy vererek iradesini her zaman ve her zamanki gibi Hacıbektaş halkı göstermiştir. Önümüzdeki yerel seçimlerde de Hacı Bektaş'ın sorunlarını bilen ve çözümünde her türlü desteği sağlayan Cumhuriyet Halk Partimiz, büyük şehirlerimiz ve kardeş şehir belediyelerimiz yine desteğini verecektir.
Beş yıl önce yine burada bir seçim koordinasyon merkezi açmıştık. Otobüsün üzerinde konuşmuştuk. Baran Başkan özetledi. Hacıbektaş tekrar kent kimliği kazandı. Daha yaşanabilir bir ilçe oldu. Geldiğimiz nokta gerçekten burada yaşayan, Hacı Bektaş'ta yaşayan vatandaşlarımız kendileri beş yıl arasındaki değişimi görmüşlerdir. Hele hele dışarıdan gelen insanlar daha çok görüyordur, daha çok farkındadır. Kentin meydanıyla, kaldırımlarıyla, yeşil alanlarıyla, yani asfaltlarıyla hep birlikte kent kimliğine büründü. Bu da ne, nasıl yaptı derseniz, beni ne Arif, ne Ahmet, ne Ali, ne Veli ilgilendiriyor. Beni Hacıbektaş ilgilendiriyor. Çünkü Hacı Bektaş'a hizmet edecek insanlar, belediyeciliği layıkla yapacak insanlar ilgilendiriyor. Onun için bu yolda çıktığı yolda Arif Yoldaş Altıok'a tebrik ediyorum. Tekrar bir beş yıl daha bu yolun, bu kentin, bu ilçenin yönetimine yönetecek inşallah.